Saniye yine yapmış. Yine yapmış. Yaklaşık 4-5 saat önce mi? Ne paylaşmış? Kesin bundan bomba şeyler çıkacak.
Şarkı söyleyeceğim.
Tamam başla.
U, I, U, I, U, I, U, I, U, I.
Olur.
Selam, ne yapacaksın?
Olur.
30 kat üst üste giymiş bir daha.
Tamam başla.
Bitti.
Wow. Selam, ne yapacaksın?
Ben kendimi kaybedeceğim.
Nasıl yani? İyi misin lan?
İyiyim.
Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum.
Tamam, söndür.
Kendinden haberin yok lan.
Ben yapacağım.
Ah, tamam başla.
Bitti abi.
Wow.
Benim bir sürü hayvanım var.
Lan siz bu nasıl yetenek?
Selam. İstersen şunu kovalayabilirim.
Niye?
Gel buraya.
Bir de kabuğu bürünüyor.
Ben durak bakışı yapacağım.
Yap bakayım.
Çember çizeceğim.
Wow.
Abi ben çay koyacağım.
Wow.
Ben durak bakışı atacağım.
Bir tane daha mı? Tamam başla.
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Ne?
Düşündüğüm şey olmasın. Ayaktır o, ayak. Ayak, ayak.
Ne yapacaksın? Alo, alo.
Ben hareket yapacağım.
Selam, ne yapacaksın?
Parmak bükebiliyorum.
Yap bakayım.
Kemiğim
Bunu da çok da gördük.
Parmağımı bükebiliyorum.
Ben işte.
Elim çok esnek.
Parmak like yapıyorum. Ben elimi 180 derece bükebiliyorum.
Parmak bükeceğim.
Bu ne oğlum? Adam bildiğin 3 nah yaptı lan.
Parmağımı kaybedeceğim.
Tamam başla.
Tamam, şimdi de bacağımı kaybedeceğim.
What the fuck?
Selam, ne yapacaksın?
Mars sesi çıkartabiliyorum.
Çıkart bakayım.
Ses geldi mi?
Hayır.
Pek kayıp.
Ne?
Buz devrindeki CD yapabiliyorum.
Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse en azından hala yakışıklıyım.
Düzük ses çıkarabiliyorum ağzımda.
Tamam başla. Yeteneğin lan?
Abi benim yeteneğim... Bir dakika kamera açacağım.
Şerafettin. Şerafettin miydi? Yok.
Hayır.
Ben o soyundum.
Necati. Necati'ydi aynen.
Abi ben uçacağım.
Tamam uç. Ne oluyor oğlum? Selam, yeteneğin ne?
Telefonu buradan şuraya fırlatmak.
Nasıl ya? Tuttum. Helal.
Ben patenle hareket yapacağım.
Bak bu yetenek.
Size TikTok çekeceğim.
TikTok mu?
Herkes çıkarına bakacaksa çıkarayım da bakın.
Buradan Cellat Babama, Cemre Solmaz, Enes Batur'a, Merve Yalçın'a, Berke Juan'a, Berk Juan'a, Mehmet Juan'a, Cezene Burak'a, Reynmen'e, Berkcan Güven'e, Berk Coşkun'a, Kürşat Juan'a, Eda
Yeter, yeter.
Çok hızlı çizim yapacağım.
Tamam başla.
Bitti abi.
Bu kim oğlum?
Ahmet Kaya.
Kemal Reis lan bu. Heh. Burası burası bak burası. Oo.
Halime güler.
Pulla yazmayıp neden? Söyle muhterem, sen bilirsin hakikaten.
Duramam burada ben.
Ah bir de bir piksel olmasa.
Ne yapacaksın?
Şover olacağım ben.
Ol bakayım.
İstanbul'da böyle rezalet görülmedi. Kadıköy'de geç saatler.
Benim muhabbet kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu videolamayız. Selam, yeteneğin ne?
Bir saniye getiriyorum.
Tamam bekliyorum.
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam kamera aç. Tamam baba başlayabilirsin.
Al. Aa, ne bu?
Bu yemek yiyişim her zaman başlamıştı.
Neden oğlum? Oğlum ne oluyor kustum
Çıkardı. Yemin edebilirim ama ispatlayamam.
mu? Alo.
Yok abi. Su döküldü.
Oğlum anonslu geçtin.
Ayağımla piyano çalacağım.
Ne? Ya örneğin...
Abi ben hırsızlık yapıldı.
Ay, bunu nasıl biliyor?
Beatbox yapacağım.
Yap bakayım.
Aynen, aynen. Bu ne lan?
Saz mix yapacağım. Beatbox.
Oo.
Ben sihirbazlık yapacağım.
Tamam başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Evet görüyorum.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor. Bak şöyle yapınca S'e gidiyor.
Seçtiğin kart bu mu?
Hayır.
Evet demesini bekliyordu. Yazık.
Merhaba, yeteneğin ne?
Eğittiğim evcil hayvanım var.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Kırmızı otur.
Ben Naruto olacağım.
Tamam.
Uzumaki Naruto. Datteba yo.
Aha. Kameraya ulti attı.
Alo?
Ben bugün havai fişek patlatacağım.
Bu ne, yetenek
Yani yetenek değil bu.
İki ayağımı kafamın arkasına koyacağım.
Çok yanlış yerlere gidiyor bu ama.
Yap bakayım. Selam, ne yapacaksın?
Horozdu lan o. Tavuk dedi.
Ne oldu oğlum?
Ayağımla bozkurt yapacağım.
Ayağınla mı?
Ülke kurtarıldı, evet.
Bir dakika, başlamadan önce kamerayı yatay çevirir misiniz ya?
Bunları böyle havada çevirirken bunu çıkar. Bu arada Çıksana ışık.
Kamerayı yatay çevirir misiniz? Durun kamerayı Ne oluyor? İyi misin?
O ne lan?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Tamam başla.
Bu bir grup. Grup yeteneği. Çok iyi lan. Oha. Tüylerim tiken tiken oldu. Harbi helal.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün şu, hazır mısın?
Öpücük.
Ödülün bir...
Abi.
Aga be. Dayı ne yaptın sen? Harbi. Perfect. Sevdim, tuttum ben bunu. Yani güzel. Bir de troll videoları vardı. Onlar ayrı.